Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Hepimiz indirimleri bekliyoruz. Özel günlerde büyük mağazalar. Ya da şöyle söyleyeyim. Kozmetik, sadece kozmetik üzerine uzmanlaşmış belki yüzlerce mağazası olan firmalar belli günlerde indirim yapıyorlar. Rossmann gibi, Watsons gibi, Gratis gibi. Eğer internet üzerinden bunları takip ederseniz ya da üyeyseniz belki size mesaj da geliyordur. Bazen yüzde altmışa varan indirimler oluyor. Bu çok iyi bir şey. E, girip ihtiyacınız olanları alabiliyorsunuz ama aynı zamanda gün içerisinde, ay içerisinde ne bitti evinizde? Mesela diyelim ki tırnak eti giderici bitti ya da şampuanınız bitmek üzere. Bunları bir yere küçük notlar halinde alırsanız toplu alışveriş yaptığınızda e, neredeyse yarı yarıya kar edebiliyorsunuz. Ben de bu alışverişi bir Mart'ta yaptım ama YouTube hani reklam yapıyorsun falan diyorlar ya. Bunun üzerinde bana baskı kurmasınlar diye indirimin bitmesini bekledim ki sizlere bu videoyu yayınlayabilirim. Çünkü ben Rossmann'ın <laughs> reklamını falan yapmıyorum. Ama çok karlı bir alışveriş yaptığımı düşündüğüm için e, bu videoyu çekip sizlere de bir parça hani ne için girdim, nelerde vardı, not aldıklarımı aldım demek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi aldıklarım burada, sizlere e, masanın üzerine sererek anlatacağım ne olduğunu. Esas benim e, ihtiyacım, oğlumun, annemin ihtiyaçlarının dışında biliyorsunuz dermaroller yapıyorum. Dermaroller sonrası da maske uyguluyorum. Yeni firmaları da kolluyorum. Hani Rossmann'da içerik yazmıyor, Gratis'te yazmıyor, Watsons'da yazmıyor. Yüzlerce kez söyledim, umurlarında da değil. Onun için alıp bakıp e, deneyerek iyi ya da kötü olduğuna karar verebiliyorsunuz. Şu Jkosmec denilen firmayı, oradan ne kadar görünür bilmiyorum. Masa üzerinde daha rahat görürsünüz. Yeni bir firma, Güney Kore firması. Ee, çok az masraf yaparak ambalajlar yapmış ve fiyatları da çok makuldü. Dedim gelsin hele bir içeriklerine bakarım. Birazdan size anlatacağım. Gerçekten iyiymiş içerikleri. Bir de Claderm'i çok görüyorum. Fiyatları çok uygun oluyor genelde maskelerinin. Tüpte olanları var, kavanozda olanları var. Ama yine içerik hiçbir yerden <laughs> bulamıyoruz. Ee, genelde dermo eczanemde yazıyorlar içerikleri. Onu da içeriğine bakıp size anlatacağım ama ilk önce gelen koliyi size göstereyim. Bakın eve gelen koli şuydu. Evet, kocaman gibi duruyor ama aslında alttaki o büyük e, kartonun içerisinde başka malzeme vardı. Ev için başka ısmarladığım malzemeler. E, şimdi içeriğini açıp size göstereyim. Ondan sonra maskeleri anlatacağım.
Kozmetikle ilgili kutudan çıkanlar bunlar. Bu Isana pamuklar annemin. Selin kolonyasının şu büyük bidonu da oğlumun. Geri kalanları benim siparişlerim. Çünkü evde eksik olanları sipariş verirken bazı indirimler de o kadar makul geldi ki bana. Dedim ki bunlardan sipariş vereyim. Mesela şunun gibi. Bu tırnakların pürüzlerini gidermek için kullandığımız dört beş tarafı olan bir buffer dedikleri törpüleyici. Şu aynı firmanın daha önce aldığım ve kullandığım buffer'ı, Türkçe ne kadar doğru bilmiyorum. Bu buffer artık hiçbir yüzeyi çalışmaz olmuş durumda. Şöyle netleştireyim size. O kadar çok yıprandı ki. Dolayısıyla hazır indirim varken ben de dedim ki bunu da mutlaka edinmeliyim. Çünkü yüzde otuz dört, yüzde elli falan, hatta yüzde altmışa varan indirimler vardı. Şimdi ilk önce şunu çok denemek istiyordum. İndirimde olduğu için aldım. Bu Claderm'in arındırıcı kil maskesi C vitamini. İçeriğini birazdan sizlere anlatacağım. Şu aslında daha önce denediğim, e, çıkardığım zaman kirpiklerin çok deforme olduğunu düşündüğüm bir e, takma kirpik. Ama eko olması benim için önemli. Doğaya zarar vermeden kendime iyilikler <laughs> yapmak istiyorum. Çok istediğim ve daha önce Kalyon'unkini kullandığım, ki Kalyon'dan da çok memnun kalmıştım. Rival Loves Me e, tırnak eti giderici ürün. Bu da büyük ihtimalle bana en az üç ay gidecektir. İndirim olduğu için aldım. Aseton bitmişti. Aseton için de yine orada indirimde olduğu için aldım. Ama en çok önemli olan benim için şu iki maske. Bunlar Jkosmetik adı altında. Şöyle netleştireyim. Çıkarılmış peptit ve Galactomyces içeren e, şeffaf maskeler. Çok hoşuma gitti. İçerisinin görünüyor olması. Tabii ki onlar için de imalatta biraz daha ucuzluk olacaktır. Kore malı ürünler bunlar. Şimdi bunları da sizlere anlatacağım. Ama kutudan çıkan diğer ürünlerin çoğu çok indirim olduğu için aldığım e, kağıt ürünleri, tuvalet kağıtları, havlu kağıt filan. Tırnak eti giderici benim için çok önemli. Çünkü yaş aldıkça hem derim fazla su tutmadığı için çok daha çabuk sertleşebiliyor. Ne kadar krem sürsem de, ne kadar e, tırnak eti bakımına dikkat etsem de hep kuruyor. Genelde tırnak eti gidericilerin içerisinde e, asitler oluyor. Çok mini asitler bunlar. Oradaki ölü deriyi yumuşatıyor. İster tahta çubukla ittirerek Tırnak fırçasıyla fırçalayarak onları koparabilirsiniz. İster pensle alarak. Ben e, daha önce Kalyon'unkini kullandım çok uzun süre. Denemek için hem de fiyatı uygundu, bunu aldım. Bu içerisinde yine çok hafif asit olan ama aloe vera konsantresi de içeren bir tırnak eti giderici, manikür yapmak için bana çok faydası olacak diye düşünüyorum. Videoya başlamadan sol elime sürdüm ve e, evet iyi buluyorum. Birazdan maniküre geçeceğim tırnaklarımı çıkarıp. Şimdilik bunu deneyeceğim. Çok da ucuza geldi benim için. Şimdi gelelim esas alma sebebim, alışveriş yapma sebebim olan maskeler. Şimdi bu Jkosmec bir Güney Kore markası. Şu ilk önce şunu anlatayım size. Peptit içeren maskesi. Arkasında da yazıyor gerçi ama satın almadan eğer okuyabilseydim arkasını belki bundan on tane alacaktım. Çünkü fiyatı çok uygundu, bana çok uygun geliyordu. İçerisinde peptit oranı gayet yüksek. Hani biliyorsunuz ki maskeler, kremler, serumlar yüzde sekiz on civarı cilt üzerinden emiliyor. Ama bir maske eğer e, dermaroller sonrası deriye uygulanmışsa yüzde seksen daha fazla emilim yaptığımız için kanallar aracılığıyla çok daha faydalanabiliyoruz. Şimdi ben gidip bundan, eğer fiyat artmadıysa, indirim bitti çünkü, birkaç tane daha sipariş vereceğim. Çünkü içerisine baktım, inceledim. Heksapeptit on bir, pentapeptit, tripeptit, bakır peptitleri var. Çin takkesi denilen bir bitki var. Mor, hatırlar mısınız? Daha önce size bahsetmiştim. Çok güzel onarıcı ve aydınlatıcı, aynı zamanda e, yatıştırıcı etkisi var. Ayrıca meyan kökü de kullanmışlar. Yani bu tam benim aradığım maskeymiş. Şimdi gidip bakacağım tekrar videodan sonra. Bu peptitli e, Jkosmec'in maskesi. Yine aynı firmanın bir de Galactomyces maskesi var. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? E, bunlar ya daha doğrusu e, Koreliler kozmetikte mayalandırılmış ya da fermante edilmiş, e, filtre edilmiş içerikleri çok kullanıyorlar. Çünkü bu içerikler cildin hem nem tutma kapasitesi de çok büyük takviyeleri oluyor. Hem de kozmetikte antioksidan etkileri sebebiyle de çok kullanılıyor. Cildin çevresel strese karşı korunmasına yardımcı olarak anlatılıyor ama çok daha fazla işlemleri var. Buradaki galaktomisler e, sakeden, yani Korelilerin içkisi var ya, e, pirinçten ve tahıl unundan yapılan, onun bir yan ürünü olan e, madde. Bunu çok yoğun olarak kullanmışlar. Besin açısından da çok e, kuvvetli bir maya bu. E, dolayısıyla e, kullanacağım. Eğer beğenirsem bundan bir birkaç tane daha sipariş veririm. Fiyatlar hakikaten çok makul. Sadece ne kadar kullanım süresi var ona bakayım aldıktan sonra. Kullanım süresine bakıyorum. Bir ay diyor. Bir de üstelik şeffaf bir maske olduğu için bunu güneş görmeyen bir yerlerde, yani banyodaki dolaplara falan koyup saklamak lazım. Ee, bir ay, evet, demek ki dört tane alabilirim haftada bir kullanmak üzere.
Bu maskeleri beğendim. Gelelim Kladerm'e. Kladerm bir Türk markası. Bu C vitaminli maskenin içerisinde de askorbik asit güzel oranda kullanılmış. Bunun kaplarda olanı var, tüplerde olanı var. Ben böyle minik aldım, bir tane kullanacağım. Bakalım hoşuma giderse sonra devamını da alırım. Bütün videoyu bunlar için çekmedim tabii aslında. Sizlere de bir parça kozmetik alışverişinde ne kadar e, ekonomi yapabileceğinizi de anlatmak için çekiyorum bir yerde. Ay içinde takviminizin kenarına hala varsa eğer, biten ya da bit-, bitmeye yaklaşan ürünlerinizi notlar halinde alırsanız böyle büyük indirimlerden e, çok rahat evin diğer ihtiyaçlarını da yüzde altmışa yakın indirimlerle alabilirsiniz. Bu da bütçenize çok büyük fayda sağlayacak. Bu kar ettiğiniz oranı da sevdiklerinizle vakit geçirmek için mesela bir restorana giderek kullanabilirsiniz. Bugün annemle de video çekecektim sizlere anlatmak için. Çünkü annem sabahtan akşama kadar televizyonun önünde ve biliyorsunuz bir Alzheimer başlangıcı da var. Ee, ilerliyor gözümün önünde, görüyorum bebek gibi. Ee, izlediği televizyon programlarından çok etkileniyor ve kendi yetiştiriliş adabı, kendi yetiştiriliş ahlakı, e, bazı şeyleri izlerken onu çok hayrete düşürüyor ve çok üzülüyor. Dedim ki anneciğim gel bugün seninle ahlak nedir onun üzerine biraz konuşalım mı? Çünkü kendisi e, eskiden beş vakit kılabiliyordu, şimdi unutuyor, ben hatırlatıyorum ara sıra. Seccadesini de gözünün önüne bırakıyorum ama unutuyor artık. E, bunun dinle mi bağdaştırmak lazım, yoksa e, dini olmadığı halde ya da bizim dinimizden olmadığı halde ahlaklı olabilen insanlar da var mı? Bunu annemle konuşmak istiyordum. Eskiye ait anıları çok e, net, düzgün ifade edebiliyor, doğru hatırlayabiliyor. Ama e, şu önümüzdeki bir ay içinde, bir hafta içinde olan biteni pek hatırlayamıyor. Ee, onun için eskilere dair sohbet ettiğim zaman sizlerin de hoşunuza gidecek güzel insanların olduğu, güzel dönemlerin olduğu e, hikayelerle e, size moral verebileceğini düşünüyordum. Maalesef e, her yemek saatinde olduğu gibi ben banyo yapacağım dedi gitti. Şimdi ben de onun yanına gideceğim çünkü artık tek başına bırakamıyorum. Efendim anlatacaklarım bu kadardı. Çok fazla anlatacak bir şey yoktu belki. Ama en azından yeni bir markayla e, tanıştım. Sizlere de onu tanıştırmış oldum. Ve e, belki de bir abla öğüdü, ne olur indirimleri takip edin. Yani sekiz Mart'tı, işte e, anneler günüydü. Bu indirimlerde çok güzel fırsatlar sunuluyor. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.